Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz ve yeni bir video ile karşınızdayım. Ses bilgisini birinci videoda anlatmıştık. Oradaki bazı başlıkları sen de hatırlıyorsun. Ünlü ünsüz uyumlarını halletmiştik ve şimdi ünlü olaylarıyla meseleye devam etmek istiyorum. Ses bilgisinin belki de en can alıcı noktalarıyla ilgili olarak karşılaşacağım bir takım bilgiler burada olacak. Ve ilk önce ünlü düşmesiyle başlıyoruz canım arkadaşım. Diğer bir ifadeyle hece düşmesi. Türkçe'de kelimenin genellikle ikinci hecesindeki dar ünlü, ünlüyle başlayan bir ek alınca o dar ünlü düşer. Şimdi kelimenin genellikle ikinci hecesinde mutlaka dar ünlü bulunacakmış. Meseleye böyle bakıyoruz. Ve ondan sonra ünlüyle başlayan ek gelince de düşecekmiş. Canım hocam peki dar ünlü neydi diye içinden geçebilir. Hiçbir problem yok. I, I, U, Ü bunlar malumunuz dar ünlüler. Hani e, ağız gibi, burun gibi sözcükler gündelik hayatımıza çok fazla karşımıza çıkan sözcükler değil mi? Ağzı, burnu, devri demişim bir de ben tabii ki örnek olarak. Şimdi bunlara ek geldi mi? Evet, ünlüyle başlayan bir ek geldi. Dolayısıyla ağzı oldu. Bir hecede azalma söz konusu. Burnu kelimesindeki u ünlü, ünlüyle başlayan bir ek gelince hop bir de gördüğünüz gibi burada yok ve devri kelimesindeki i düştü. Hop devri yine e, maalesef burada kelimede göremiyorum. Şehri kelimesine bakınca şehirden şehri yine ünlü düştü. Akıldan aklı ünlüyle başlayan bir ek geldi ve düştü. Alından alnı yine ünlüyle başlayan ek geldi ve düştü canım arkadaşım. Hece sayısında azalma oldu yani. Peki orada bir not demişiz ve bazı birleşik sözcüklerde de ünlü düşmesi oluşabilir, meydana gelebilir gibi bir not düşüyorum canım arkadaşım. Peki sabret inci tanem diyor malumunuz şarkıda. Sabret derken aradaki ı düşecek. Sabır et denmez. Sabret denir. Fetih etmiş denmez. Fethetmiş denir. Dolayısıyla birleşik sözcükte de ünlü düşmesini görüyorsun canım arkadaşım. Peki diğer sayfaya geç, ilerleyelim öğretmenim diyebilirsin. Akif hocam hadi estir bakalım ben de sınavlarda eseyim gibi bir düşüncen olacak. Elbette notla başlıyorum diğer sayfaya. Not. Bazı sözcüklerdeki ünlü düşmesi türeme esnasında olabilir. Hocam bu türeme ne? Türeme yapım eki alması canım arkadaşım. Dolayısıyla ben buraya yapım eki diye şöyle yazı vereyim. Aktolgalı beyler beyi haykırdı ilerile. Öyle demedi tabii ki, ilerle dedi. Dolayısıyla aradaki i düştü canım arkadaşım. Sararmış yapraklar deriz. Sarı armış yapraklar demeyiz. Dolayısıyla ı ünlüsü düştü.
Ayırım çok fenaydı orada demeyiz. Ayrım deriz. Aradaki ı düştü. Ve bu sözcükler gördüğünüz gibi isimden fiil yapma ekini, isimden fiil yapma ekini, fiilden isim yapma ekini aldı ve dolayısıyla sonuçta bir hece düştü. Peki yalın kelimesi gözlerden kaçabilecek bir sözcük sanki. Yalın isimdi, yalnız isimden isim yapma eki, yine hece sayısında bir azalma var. Yanılmak sözcüğü fiil kökü, yanlış fiilden isim yapma eki. Dolayısıyla aradaki ı düştü. Yine hece sayısında azalma var. Yani ünlü gitti efendim. Devrik kelimesine bakıyorum. Devirmekten devrik fiilden isim yapma eki. Dolayısıyla aradaki ı, i düştü. Peki burada ne görüyorsun? Bir tane daha not. Peki sözcükte ünlü düşmez, düşmezse ne olur? Yani ben bunu oluşturmazsam ne olur? Kafama göre takılmak istiyorum hocam diye içinden geçebilir tabii. Kafasına göre yaşayan, kafasının aklının almadığı bazı sıkıntılarla karşılaşabilir canım arkadaşım. Tabii burada sadece ünlü düşmesi yapmadığın için beyti gibi e, sadece yazım yanlışı var. Seyir i derken seyri, seyiri yazamazmışım. Yani dolayısıyla bunlar yazım olarak dıkşık dıkşık hatalı, dıkşık dıkşık hatalı, akıllı diyemiyormuşuz, aklı diyormuşuz ve bunlara çarpımızı attık, devam edelim. Dıkşın dıkşın tamam. Not. İkileme biçiminde oluşmuş söz öbeğinde ses düşmez demişim. Yani yazım yanlışı olarak almamam gerekiyormuş. Burun buruna, göğüs göğüse, omuz omuza gibi kullanımlar doğru kullanımlarmış ve buradaki ünlülerin düşmediğini görüyorsun canım arkadaşım. Peki ilerleyelim bakalım. Hocam ünlüleri düşürdün. Ünsüzleri ne zaman düşüreceksin? Biraz sonra ama önce ünlü aşınmasıyla meseleye devam edelim. Hocam bu ne? Yeni duyuyorum falan der gibisin, problem yok. Dolayısıyla ünlü düşmesi ile benzer bir durum var. Yani iki ünlü karşılaşıyor, birisi düşüyor. Aslında birleşik sözcüklerde meydana gelen bir durum. Ya canım hocam bu bir ünlü düşmesi değil mi diyorsun ya. Problem yok efendim. İkisi olarak da karşımıza çıkabilir. Yani sen ünlü düşmesi ararken bunları da değerlendirebilirsin. Sütlü aş derken, ha hocam aş mıydı o? Gerçekten aştı ama zamanla Ş Ç değişimiyle karşılaşırız. Sözcüklerde zamanla değişimler olabilir. E, güllü aş derken yine aradaki ü ünlüsü düştü. Güllü aç şeklinde sesin düştüğünü ve hece sayısının azaldığını görüyorsun. Bu öyle sözcüğünde yine böyle olduğunu görüyorsun. Şu öyle şöyle, bu ara bura, şu imdi şimdi, ne asıl nasıl, ne için niçin, o ara ora.
Orası göz göze geldiğimiz yer demiyor muydu şarkıda? O halde ilerleyelim canım arkadaşım. Aşınma da tamam galiba, problemin yok. İlerleyelim ve yeni bir başlığa geçelim. Ünlü türemesi. Hocam bu ünlülerle büyük derdim var senin. Hayır efendim, derdimiz falan yok. Ünsüz ile biten bir sözcüğe yine ünsüz eklediğim zaman araya yardımcı ünlü giriyormuş. Buna yardımcı ünlü diyorum, şöyle altına çiziyorum. Darcık darcık sokaklar demezsin. Daracık daracık sokaklar diyor şarkıda. Hocam sen sus, asla şarkı söyleme diyebilirsin. Gayet tabii. Bircik demiyoruz, biricik diyoruz. Arada ünlü türemesi oldu. Gençcik demiyoruz, gencecik diyoruz. Hocam cık cike bağladın gidiyorsun. Efendim canım arkadaşım, pekiştirilen sözcüklerde de olabiliyor, sadece cık cikte değil. Burada da böyle bir not demişiz ve sağlam, sapasağlam olarak karşımıza çıkıyor. Çevre, çepeçevre olarak karşımıza çıkıyor. Peki eylemlere cık cik eki getirince ne olacak? İyi de eylem cık cık ekini almaz ki canım arkadaşım. E, eyleme değil isme ekleyebilirsiniz, kitaptan kitapçıkta olduğu gibi. Dolayısıyla burada şöyle bir durum varmış. E, gülmekten gülüş diye bir fiilden isim e, yapma ekine dönüşüyormuş. Sonra gülüşçük, yani bir ses mi düşüyor hocam burada? Aynen öyle. Ş sesi düşüyor. Efendim e, öpmek fiil köküydü. Öpüş fiilden isim yapma eki olarak karşımıza çıkıyor. Ve dolayısıyla fiilden isim, sonra tekrar isimden isim. Ben burada bir hatalı yazım yapmışım. Heyecanlandım herhalde, böyle e, basıp gitmişim orada yazarken. E, efendim insan zihni dalabilir. Bak canım arkadaşım, senin de sınav esnasında dalma ihtimali var ama ne olur dalma. Dalarsan soruyu yanlış yapma ihtimalimiz var. O yüzden efendim öpmekten öpüş diye fiilden isme döndü. İsimden isim yapma ekini alınca. Demek ki bunlar ünlü türemesi değilmiş. Dikkat efendim. Peki hocam, Akif hocamla devam et bakalım. Devam ediyoruz zaten. Ben bende değilim, ünlü daraldı. <laughs> Efendim bazen hepimiz daralabiliriz. Dolayısıyla ben de böyle küçücük bir espri yapmış olayım hocam da, amma soğuk esprilerim var. Türkçe'de A E ünlüsüyle biten sözcüğe yor eklenince A E daralarak I, I, U, Ü'den uygun olan bir tanesine dönüşüyor canım arkadaşım. Peki anlamak fiiline siz yor ekleyince bu bunu baskılıyor ve daralma oluyor. Gördüğün gibi anlıyor. Bekliyor kelimesinde hiçbirimiz böyle konuşmayız tabii ki, bekliyor diye. O seni bekliyor, garip. Bekliyor deriz değil mi? İzliyor demeyiz, izliyor deriz. Dolayısıyla ünlü daraldı. Ünlüler de daralıyor, insanlar da daralıyor. Hele pandemiden dolayı bütün insanlık daraldı. Peki ya hocam farklı örnek var mı? Gayet tabii farklı örnek de var. D ve Y fiillerine gelen Y kaynaştırma ünsüzü darlaştırıcı özelliğe sahip.
Hmm. Hocam yani bandıra bandıra ye beni falan. Oraya girmiyoruz. Onu Yonca Evcimik söylüyordu eskiden. Efendim D, Y. Gördüğünüz gibi demek fiiline eklenmiş olan Y D Y'ye dönüştü. Y, yiyecek. Gördüğünüz gibi Y darlaştırdı ve dolayısıyla yiyecek şeklinde yine bir durum oluştu. Yani metinlerin içerisinde sanki biraz böyle gözden kaçabilecek bir durum gibi gözüküyor. Yani diye sözcüğü falan. Peki ben de ne zamandır bekliyorum bir not daha söyler herhalde bu hoca diye. <laughs> Efendim orada ekranda da görüyorsun ama not. Yor ekini alan her fiil darlaşmış, yani ses olayı olarak ünlü daralması gerçekleşmiş fiil değil demişiz. Efendim tabii ki papatyaları alırdın eline küçükken. E, beni seviyor sevmiyor yapıyordun ya. Seviyordaki ı, i işte yardımcı ünlüdür canım arkadaşım. Bir daralma yoktur. Yani bu sözcüğün kökü seve değildi ki. Görmek sözcüğünün de öyle bir şey olduğunu görüyorum. Yani göre değildi ki. Dolayısıyla görmekten görüyor olunca arada bir yardımcı ünlü var can dostlar. Efendim canım arkadaşım ilerliyoruz ve e, ben demişim ki biraz antrenman yapalım. Ne dersin? Peki yapalım hocam. ÖSYM çok kaliteli örnekleri karşımıza çıkarabilir. Dolayısıyla benziyor kelimesinde beniz isimdi. Hocam ya bu ne? Bu sözcük yüz sima demek. Dolayısıyla benzemek gördüğünüz gibi ne oldu? Yor eki kendinden öncekini daralttı. Ve sonuç ne? Biz bunu yazalım efendim ben, benziyor diye. Ve biraz ilginç örnek değil mi? Evet. Ve çevirmek sözcüğüne baka, bakar mısınız? Çevreliyor. Efendim çevirmek fiil köküydü. Efendim çevrelemek, elemek diye bir ek varmış. Fiilden fiil yapma eki. Ve buradaki yor eki kendinden önceki şu e, a'yı daraltıyor ve i, i, u, ü'den uygun olana dönüştürüyor. Ki i'ye dönüştürmüş burada. Yapayalnız kelimesinde hem bir böyle bir ünlü türemesi var. Kelimeye bakar mısın? Neler oluyor? Efendim e, yapayalnızda. E, ve canım arkadaşım bir de ünlü de düşecek tabii ki. Yalnız sözcüğünde ünlü de düşecek. Efendim burada hem düşme vardı hem daralma vardı. İki ses olayı vardı. Burada evet hem ünlü düşmesi vardı hem de daralma vardı. İki ses olayı vardı canım arkadaşım. Yapayalnız sözcüğünde de hem ünlünün türemesi var hem de düşmesi var. Mesela şöyle bir soru olsa hem ünlü düşmüştür hem türemiştir. İşte yapayalnız sözcüğü böyle. Yalnızlık kötü şey canım arkadaşım. Besliyor kelimesine bakıyorum. Besiden gelmiyor mu? Evet, besi isim kökü, besile isimden fiile döndü. Dolayısıyla yor şimdiki zaman eki olarak karşımıza çıktı. Ne oldu? Burada yine bir daralma söz konusu ve ünlü de düşüvermiş canım arkadaşım.
Ünsüz olaylarına bakıyorum. Ünsüz olayları. E hocam yani ünlüleri düşürdün, ünsüzleri de düşür. E, ünsüz düşmesiyle başlamışız. Biraz az kelimede meydana gelir bu canım arkadaşım. Ünsüzle biten sözcüğü, ünlüyle baş, ünsüzle başlayan ek gelince falan diye tanımlıyorum ama burada çok tanıma dayalı olarak zihninde kodlama yapma canım arkadaşım. Sözcük küçükçük, gördüğünüz gibi K kelimesi, kelimedeki K sesi düşüvermiş ve ortaya çıkan şey küçücük, minikcik. K sesi düşüvermiş, minicik olmuş. Ufakçık, dolayısıyla K sesi düşmüş, ufacık olmuş. Alçakçık, alçacık olmuş. Yani canım arkadaşım ünsüzler, K'ler düşüverdi. Peki devam edelim. Hep böyle mi olacak? Cık cike mi bağlayacağız meseleyi? Nasıl olacak hocam diyebilirsin. Valla çift çift gidiyor. Bereketliyiz herhalde. Efendim canım arkadaşım burada bazı sözcükler isimden fiile dönüşürken de gerçekleşen bir durum oluşabilir demişim. Peki yüksek kelimesine bakar mısın? Yüksek isim kökü yükselmek isimden fiile döndü. Dolayısıyla K sesini kaybetti. Alçak diyor ya Türk filmlerinde, alçak sözcüğü. Tabii alçak isim köküydü, alçalmak olmuş, K sesini kaybetti. En enteresan örneklerden biri bence kalkmak fiil kökü, kaldırmak fiilden fiil yapma eki. Dolayısıyla yine K sesini kaybetti canım arkadaşım. Ve ilginç örneklerdi bence. Peki sen ünsüzü düşürdün. Bir de türet hocam ya. Ne demek efendim? Ünsüz türemesinin diğer ismi ikizleşmedir canım arkadaşım. İkizleşme derken aynısından bir tane daha meydana gelme. Son sesin türe, türemesi meselesi. Yani ondan bir tane daha olması meselesi. Bu kim diyor ya, bu da bonusla geldi. Efendim burada bonusla geliyor. Sırrı reklam olmasın ama R ünsüzü türe, türedi. Hissi kelimesindeki S ünsüzü türedi. Hakkı kelimesindeki K ünsüzü türedi. Affı kelimesindeki F ünsüzü türedi. Hangimiz afı deriz ki? Hangimiz hakkı deriz ki? Efendim affet beni saffet derken F türedi. Saffet de yok tabii ki. Reddet derken D türedi. Hallet derken L türedi. Ve dolayısıyla ünsüz türemeleri gerçekleşti. Aynısından bir tane daha meydana geldi canım arkadaşım. Peki her sakallı dedem midir efendim? Tutup elini öpebilir miyim? Hayır. O halde aynı ünsüzleri görünce e, onlarda da ünsüz türemesi vardır diye düşünme. Yani şu çok tehlikeli değil mi? Sessiz kelimesinde iki aynı ünsüz yan yana ama burada yok mesela. Hissiz kelimesinde yine S'ler yan yana ama gene yok. Demek ki bunlar birer yapım ekiymiş ve bunlar da bir e, ünsüz türemesi gerçekleşmiyormuş canım arkadaşım.
Ve diğer sayfaya doğru ilerliyorum. Hele bir de hocam o kağıtları alabilirsen çok süper olacak diyebilirsin. Evet, bazen yapışıyorlar efendim. Şimdi canım arkadaşım, kaynaştırma ne? Kaynaştırma efendim bazı e, kaynaklar tarafından kabul edilmiyor ama Ö S Y M kaynaştırma diyor. Yapılacak hiçbir şey yok. Dolayısıyla yardımcı, ünsüz bilmem falan gibi isimler alabilir. Hiç problem değil. Yaşasın diye bildiğimiz yani Y, Ş, S, N ünsüzleri efendim. Peki bu durum neyin nesi? Yani sen neler yapıyorsun hocam? Ne in, ne in demiyoruz değil mi? İyi ki kaynaştırma var hayatımızda. Olmasaydı hepimiz ı, i diyen tipler olacaktık canım arkadaşım. Dolayısıyla nesideki S kaynaştırma, iki şerdeki iki er zor oluyor gördüğün gibi kaynaştırma. Lira ı, e, valla çok zor oluyor kaynaştırma. O u der gibi efendim kaynaştırma ne? E, tavrını diyoruz ya. Ne güzel bak, rahat söylüyorsun. Tavrı ı, ı diyecektik. Çok problemli olurdu. Dolayısıyla kaynaştırma Y, Ş, S N'leri gördün. Yani hepsine örnek olarak karşımıza çıkmış olan bir durum var. Ama efendim not. Notumuz ne? Ne kaynaştırma eki ile ne iyelik ekini karıştırma diyoruz. Yani hocam iyelik dedin, hatları karıştırdın. Arkadaş hiç problem değil. Bizim işimiz ne? Bir takım şifreler vermek, bir takım kolay örnekler veya efendim bir takım hatırlatıcı unsurları takdim etmek sana. İşini sınavda kolaylaştırmalıyım. Yoksa benim ne anlamım olabilir ki? Senin kelimesini cümlede kullanıyorsam senin eserini, demek ki bu sözcük böyle ayrılıyormuş. Senin eserini, senin kullanıldı ya, in, bütün olarak ele alınıyormuş ve buna iyelik eki diyormuşuz. Peki senin hayallerin derken senin yazıyorsa orada hayallerindeki ın, in iyelik eki oluyormuş. Burada kaynaştırma yokmuş. Ha, hocam peki ya senin yazmasaydı, onun yazsaydı? Efendim onun yazarsa problem yok. N'yi gönül rahatlığıyla tepe tepe kullanabilirsin, kaynaştırma olarak alabilirsin. Ama senin yazıyorsa alamazsın, iyelik ekidir diyoruz canım arkadaşım. Ve tekrar not ile, idi gibi bir takım i ile başlayan eklerle karşınıza çıkabilirler. Peki ne olacak hocam? E, bana ne bundan? E, i sesi y'ye dönüşüyor canım arkadaşım. Efendim orada kaynaştırma ünsüzü yok işte. Mesela derdiyle dertleniriz bazı insanların, değil mi? Derdiyledeki bu i, y'ye dönüştü gördüğün gibi. Kaliteli idideki i, Y'ye dönüştü. Gördüğün gibi efendim burada bir Y kaynaştırma ünsüzü yok. O halde her sakallı dedem değildir meselesi hala geçerliliğini koruyor canım arkadaşım. Ulamaya geldi. Ulama acayip basit. Efendim işte e, ben bir şiirle meseleye devam etmek istemişim. Aheste çek kürekleri mehtap uyanmasın. Mehtap uyan. Hani onu konuşurken böyle e, birbirine bitiştirerek konuşuyoruz ya. Aslında ulama ünsüzle biten sözcükten sonra ünlüyle başlayan sözcük olunca adeta bitiştirerek okumaktır. Dolayısıyla bitişik okumadır. Yani yazmayla ilgili değildir canım arkadaşım. Ve bir hayal aleme dalan ab. Abı su malumunuz. Dolayısıyla burada bir e, ulama var ama şurada yok. Niçin hocam? Araya duvar ördüler efendim. Dolayısıyla biz ünsüzle ünlüyü buluşturamıyormuşuz burada. Yani burada bir ulama yapılmaz. Peki ismim Mehmet Akif, biliyorsunuz Akif hocamdan. Efendim ama e, torpil geçtik gibi duruyor değil mi? Mehmet Akif Ersoy bambaşka bir insan. İstiklal Marşı şairimiz malumunuz Mehmet Akif Ersoy derken konuşurken de ulama yapabiliyoruz. Hocam özel isim de olur mu? Ya niye olmasın? Yani ulama var mıdır diyorsa e tabii ki burada da ulama vardır e, canım arkadaşım ve bir dersin daha sonuna geldik. Yani ses bilgisini umarım halletmişizdir. Arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutma. Umarım diğer videolarda yarana merhem olacak çok önemli bilgiler aktarmış olurum. E, muhabbette kal. Çok teşekkür ediyorum canım arkadaşım.